Evet arkadaşlar. Dur tersime geldi.
Öncelikle başka kıyafetlerim var.
Bir dakika.
<laughs>
Ne? Dur bekle bir daha açacağım.
Ne oluyor? Espri yaptı. Açmamış mıydın?
Video açık değil.
Senin Allah belanı vermesin ya.
Kanka ben bizim konuşuyoruz.
Espri gibi espri. Bir daha söyledim duymadı.
Kanka ıslanıyoruz. Islanıyoruz.
Dur ben çekeyim. Ver.
Çek.
Arkadaşlar bugün
Farlarım parlıyor yani gerçekten ve iğrenç bir parlama.
farlarım parlıyor. Parladı. Ne oluyor?
Ne diyorsun?
Arkadaşlar nasılsınız?
Aşk gör... Neydi? Ne dedim ben?
Aşk gör. <laughs> Aşk. Görün görün. Aşk görün.
Neydi? Neydi ya, ne dedim daha demin?
Gel gör beni aşk neyledi.
Ha, gel gör beni.
Aşık Veysel'den girdik bugün de.
Aşk neyledi?
Dur para çekeceğim. Şey yap. Dön.
Kanka.
Arkadaşlar zor anlar yaşıyoruz.
Komiyiz kanka. Dünyanın en komik insanları.
Dünyanın en komik insanlarıyla karşı karşıyasınız.
Gerçekten bakın.
Ay ay ay.
Biz diye demiyorum, çok komiyiz.
Bütün paçam ıslandı.
Şaka mı? Komikliğimiz şaka mı?
Şaka mı yani?
Değil.
Değil.
Burada her şey gerçek.
Bak.
<laughs> Asla real.
Ya Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bugün
Kanka nereden para çekiyor?
görüyorsunuz ben sağdayım.
Nereden para çekeceksin?
Normalde Doğan'ın sağda olması. <laughs>
Arkadaşlar ben bazen
Ay durun para çekeyim ben bir. Al.
evet para çekecek diye videoyu kapattı yani. Sen yokken biz konuşamıyor muyuz?
Oo.
Şimdi bugün
Laf koydu.
biz bu arada çok komik şakalar yaptık. Hiçbirini çekmediğimizi fark ettik. Hepsi boşa mı gitti sanıyorsunuz? Hayır. Duyamayanlar ağlasın, duyanlar kahkahadan evinde günlüğüne yazsın, ne bileyim yani, bilemiyorum.
Hayır. Aynen öyle. Herkes biliyor. Neyi biliyor acaba?
Şimdi
Arkadaş. Ay Duha bana
bugün ben bu arada biraz gergin bir günümdeyim, ayıptır söylemesi.
diyor.
Kanka sana da şemsiye tutuyorum.
Lütfen.
Da ben ıslandım. <laughs> Kanka. KYK yattı.
Ne diyorsun oğlum?
Sen bilmezsin hocam.
Oo. Espri yaptı.
Neyse gençlik. Biz şimdi Beşiktaş'tayız. Şimdi geldi, eve gidelim. <laughs> Acilen eve gitmeliyiz.
Biliyor musun? Benim de var.
Kahve biraz beni tetikledi bu konuda. Ben bugün ne diyorum? Gergin bir günümdeyim. Gergin bir haftamdayım daha doğrusu. Aşacağız diye inanıyorum.
Takipçilerinin bu bilgiye peki ihtiyacı var mıydı?
Aşacağız. Takipçilerim sadece sizden oluştuğu için. <laughs> Bu bilgiye ihtiyacınız var.
Hayır lan dedim sen ünlüsün.
Kanka ne ünlüsü. Kanka sırılsıklam olduk.
Kanka özür dilerim. Ama arkadaşlar bu hafta Duha sinirli. Kimse yaklaşmasın. <laughs>
I am dangerous woman kardeşim. Aa!
Aa! A1 konuştu.
Gerçekten öyle. Çek bebeksi tenimi çek.
Arkadaşlar nasılsınız? Beni özlediniz mi?
Dostum.
Kimse bilmiyor. <laughs>
Kanka.
Ya Allah'ım yarabbim.
Mehmet ve ben. Soruyorsunuz neden hep Mehmet'tesin? Neden hep Mehmet?
Çünkü onu çok seviyorum. Sen de beni seviyor musun? Evet.
Evet, petibörlü bisküvim falan.
Evet.
Allah. Kanka 30 M'ye binelim.
30 M mi?
Evet ya da 30A.
Ha, o nereye gidiyor?
Mecidiyeköy.
Sen ne yapacaksın orada?
Eve gideceğim kanka.
Ya şaka yapıyorsun. Ne bineceksin? Neye bineceksin?
Bir daha otobüse bineceğim. Islanmamak için.
Ayrı ayrı binelim o zaman.
Ya da metrobüse de binebilirim.
<laughs> Direkt 63 gelirse ben binerim.
Metrobüse de binebilirim.
Metrobüse binebilirsin.
Ay şeye pardon.
Metro.
Metroya, M7'ye. Senin için M7 yapabilirim.
Burada Erkam'ı analım. Erkam neredesin ya? Özledik seni kral.
<laughs> Çağırsaydın kanka.
<laughs> Çağırdım.
<laughs> Bu nasıl bir şeydi?
Buradan çağırın. <laughs>
Erkam çok ani denk geldi kardeşim. Seni buralara kadar yormak istemedik bu fırtınalı havada.
Değil mi? Aynen.
Görmüyor olabilirsin ama biz şu anda derbeder sırılsıklam.
Zor anlar yaşıyoruz. Derbeder.
Mısır alacaktık lan. Ama yani yer kalmadı bende.
Bir dahakine mi?
Evet.
Evet.
En büyük Beşiktaş. 1-0 Fenerbahçe. Yani Beşiktaş aldı anlamında yani.
Koymuşum.
<laughs> Of kolum ağrıdı.
Arkadaşlar dünyanın en güzel kızı.
<laughs> Kanka biz de abarttık.
Şaka. Şakanın sırası şu anda geldi. Böyle yaptığımda şakanın tabii ki her zaman.
Haklı mıyım? Haklı mıyım? Teşekkür ederim. Bakın konuyu söylemedim bile.
Her zaman. Bilmeme gerek yok.
İşte herkesin böyle bir arkadaşı olmalı bu hayatta.
Ya ya.
Bir dostu.
Dostuz biz. Kaç yıllık dostluk.
20.
Kanka 19. O kadar yaşlanmadık. <laughs>
<laughs> Peki. 20 diye.
Ya ben çok üzülüyorum ya.
O konuda mı?
Aha, yaşlıyız bayağı. Fakirleştik.
Bayağı.
Fakirleştik.
Kanka. Olsun.
Olsun ya.
Yani.
Yaşlanmıyorum. Neydi? İlkan ne diyordu? Olgunlaşıyorum. Tıpkı şarap gibi.
Şarap gibi. Onu diyecektim.
<laughs> Şarap. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bu arada gibi izleyin. Tavsiyem size, tavsiyem.
Evet. Gibi iyidir.
Gibi çok iyi.
Dedi ne haber? Dedim iyidir dedi. E dedim ne dedi iyidir. Aferin sana otobüs.
Ay nasıl bir günde buluşmuşuz biz ya.
Kanka kaldı.
Kanka bu video çocuklara <laughs> şey yani şu anda. Belli bir yaş aralığına hitap etti bu video. Olacak şey değil.
Lütfen bunu artı 18. <laughs> Ama çok komik ya.
Ben burayı kırpacağım bu arada.
Arkadaşlar ben... Ya nasıl?
Bu şakanı kırpacağım.
Kanka çok komik. Bu şakayı bilmeyen yok ki Sinan Engin. Arkadaşlar bilmiyor musunuz?
Hayır biz bilmiyoruz.
Nasıl? Vallahi mı? Bilmiyor musunuz şakayı?
Hayır.
Abi.
Anladım demek istediğini ama bilmiyorum.
Sinan Engin'i tanımayanla da ben arkadaş.
Kanka Sinan Engin'i tanıyorum. Ama böyle dediğini bilmiyordum.
<laughs> Ya. Üf, tamam be, kes burayı kes.
Keselim.
Çek. Botoks kanını çek.
Yanlış örnek olmayalım. Biz bilgilendirici öğretici bir kanalız.
Şey mi, beni şu an şeye mi benzettin?
Neye?
Bu patavatsızlığımı.
Hayır canım, estağfurullah.
Malum kişi Çakal 95.
Estağfurullah.
Evet, İstanbul Üniversitesi de beni beklesin.
Evet, bilmiyoruz.
<laughs> Evet, heyecanlı mıyız?
Hey sen oradaki.
O ya, bekle beni bekle.
Bekle.
Kime diyorsan.
Kanka ben anladım.
Selamlarımı yolluyorum. Haberi yok böyle bir kanal olduğundan ama çalışma ekonomisi.
İleride haber olacak.
Evet kardeşim.
Ha, doğru söylemiştim, doğru. Anladığını düşünüyorum kanka.
Ben çok atladım gibi bir şey oluyor. Ya tanımıyorum. Aynen.
Ne?
30 M sen buna binelim demedin mi? Niye bilmiyoruz?
Oturalım. Bu gitsin, öbürüne binelim şunu.
Oh my god.
Bu nasıl domates çorbası böyle?
Görüyorsunuz Duha 2 dakika ayakta durmaya şey yapamıyor yani.
Kanka tersine.
Yorum.
Alırız.
Abart. Ölürüz.
<laughs> Ölürüz.
Ay ben niye böyleyim?
Yoruluyorum. Kanka çişim var diyorum. Oturmamız lazım.
Ha, anladım. Ay aklıma geçen otobüste Erkan'ın <laughs>
<laughs> Unutmuştum. Meğersem seni zihninde yaşayan.
Bu sizin değil mi?
<laughs> Zihninde yaşayan o an.
Bu sizin değil mi?
Kanka çok iyi. Bazı anları kasetlesek keşke böyle.
Abi. Ya çok önemli ya.
O an, o an oynatılmalı.
Lütfen öyle bir şey olsun bu arada.
Moraliniz bozuk olduğu anlarda.
Çok komik.
Tek haplık onu vermen lazım.
Ne diyorsun ama? Tek haplık.
Kanka çok iyi. Çok komikti.
Of.
<laughs> Kaldı ya öyle.
Bu sizin değil mi?
Sonra şeyle böyle mahcubiyet mi denir? Tamam. Kenara geri koy.
Espri yaptı.
Espri gibi espri ya.
<laughs> Ya Allah'ım ya.
Oy oy. Videoyu ezberledik kanka. Kendi videosunu ezberleyen var mıdır? <laughs> İzleyip izleyip kendini bu kadar beğenen ve hayranlık duyan birileri daha var mıdır?
Arkadaşlar ben vallahi ama çok komik.
Yani çok eğlendik.
Ama bugün çok eğlendik gerçekten bence de.
Açıkçası ben arkadaşlar hala izlemediyseniz Duha şuraya koyacak.
Evet.
<laughs>
Kanka bilmiyorum nasıl konuyor. Ya da siz tüm videoları izleyin, oradan anlarsınız ne olduğunu.
Ay Allah. Evet evet. Bir de ben bir şey diyecektim unuttum. Ha, bugün ama bu cümlem çok yanlış anlaşılabilecek. Şey diyecektim, halktan çok yardım <laughs> aldık. Halkımız sağ olsun bugün bize yardımcı oldu.
Söyle söyle.
Yok kanka söylemeyeyim ya.
Ne konuda olduğunu söylersen.
Burada da yakalanmayalım. Yani. Şu an kanka yani kafamı deldim. <laughs> Ah, aha ışık geldi. Duha'nın bu ışıkla savaşı <laughs> ne zaman bitecek mesela?
Mesela şu tarafa dönersek.
Wow, büyük değişim.
Wow.
Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi.
Aynen öyle.
<clears throat> Evet. Bu aralar ben arkadaşlar sağlığıma çok önem veriyorum.
Sağlıklı şeyler tüketiyor öncelikle.
Sağlık çok önemli.
Çok önemli.
Öncelikle korumamız lazım sağlığımızı.
Kanka geldi. Geldi.
Evet.
Otobüsümüz geliyor.
Otobüsümüz geliyor. Minik bir ara mı? Yoksa videonun sonu mu direkt?
Sonu kanka sonu.
Arkadaşlar ay bu videomuz çok kısa oldu. Bugün aslında biz Duha'yla çok komiyiz.
Olsun.
<laughs>
Her zaman olduğu gibi bu arada. Kanka kesinlikle Viyana'daki anımızı biri görseydi.
Yani ama bunu kayda geçiremedik. Kayda geçiremedik.
Hele benim sinirimi kanka. Ben neye dönüştüm ya orada?
Duha sinirlendiğinde Duha'dan kaçın yani. Oo.
Oo, çok tehditkar.
<laughs> Kritik.
Çok cüretkar.
Wow.
Kanka geç. Sana şemsiye tutayım.
Hadi bay bay.